Merhaba, Maske Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Bugün sizler için profesyonel peeling kadar etkili bir peeling göstereceğim. Hem de çok basit, sadece iki malzemeyle. Tuz ve limonla. Limonu bu şekilde yarım kesiyoruz. Tuza batırıyoruz. Yüzümüzde ovalıyoruz. Ama buna böyle hızlı yapmamız gerekiyor. Tuzu bitti, bir daha batırıyorum. Benim özellikle burnumun üstünde çok fazla ölü deri var. Çünkü hızmadan sonra çok oluştu. Bu şekilde sürdükten sonra elimizle bu şekilde masaj yaparak duruluyoruz. Ben hemen duruluyorum. Şu şekilde masaj yaparak durulayacağım şimdi. Bir dakika. Evet, hemen yıkadım. E, masaj yapıp direkt yıkamak gerekiyor. Yüzünüzde bekletmemelisiniz. <laughs> Aha güneş. E, çünkü tahriş edebilir ve bu peeling otuz yaş üzeri için, yani artık cildi olgunlaşmış insanlar için ve cildi hassas olanlar, ince derili olanlar lütfen bunu uygulamayın. Çünkü yüzünüzü tahriş edebilir. Ama şöyle yakından göstereyim. Gerçekten çok etkili. Sadece iki malzemeyle çok çok etkili bir peeling. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.